Sırtına bak, kedi değil. Aslan gibi olmuş.
Ne olacak bu şimdi? Ayaklarına baksana.
Doyurdum ben onu ki.
Ya ne yiyor?
Vallahi Bir kere süt verdim.
Yiyor mu kız? Ne güzel kız. Anası nerede acaba?
Ne bileyim ben.
Tövbe tövbe. Hacer'in bu saat dadanmış.
E, dadandı dadandı vallahi. Kedi değil, değil mi Nazlı?
Değil. Ayakları görmüyor musun? Bu kedi değil.
Aslan mı ya bu? Vallahi ben bilmem. Gel piş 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 piş. Pişi değil bakmıyor bu kedi değil.
Yok mu?
Ayı mayı yer kız. Niye yesin?
Benim oğlan ormandan gitti, ormandan peşine düşmüş geldi. Ben de doyurdum, baktım çocuk gibi. Dedim koyuvermem ben bunu.
Neyle besledin?
E, sütüne tavuğuna.
Sevdin mi hayvanı?
Hem de nasıl öptüm bile öptüm. <laughs>